Şimdi de Sacramento'daki bir firmanın buluşundan söz edelim sizlere. Özellikle yüksek binalarda çıkan yangınlarda insanların hayatını kurtarmak için geliştirilmiş yeni bir yöntem bu. İtfaiyecilerin yıllardır kullandığı branda bezinin yerini alması düşünülen bu yatak 30 saniyede şişirilebiliyor. Yatağı geliştiren firma şehir itfaiye yetkililerinin önünde bunun ne kadar etkili olduğunu ispatladı. Bir gönüllü önce ikinci kattan sonra da binanın en üst katından atladı. Kendisine hiçbir şey olmadı. Yatağı yapan firmanın yetkilileri 30-35 metre yükseklikten atlandığında dahi atlayana hiçbir şey olmayacağını söylüyorlar.